Merhaba arkadaşlar, bugün biz arpa dikeceğiz ve o yüzden eşyalarımız yanımızda.
Evet. Evet.
Hemencecik işimize başlayalım diyoruz.
Evet.
İşimiz biraz zor olabilir.
Evet. Arkadaşlar azıcık benim dizim ağrıyor da azıcık. Değerse acır. Değmezse acımıyor.
Birazcık hızlı kazıyoruz. Burada mavraf
<laughs>
İşimiz fazlasıyla zor olabilir.
Evet.
Öncelikle şu kazmada gözümüze kum girmesin.
Evet. Ya bir delik ya biraz delikler oluşturabilir.
Evet.
Ya da ısırarsa, sularsanız yani olur.
Ve işimiz biraz da zor ve pek de o kadar kolay değil ama gözümüze kum girmesin diye uğraşıyoruz, yavaş yapıyoruz.
Evet. Evet. Siz yaparsanız biraz zor olabilir. Biraz uzun olacak ama videomuzu izleyebilirsiniz.
Yanımızda civcivlerimiz de var.
Evet.
Onlar da herhalde bizi izliyordur.
Evet. Onlar şu an sığınak bir yer gibi falan bir şey yapabilirler. Biz de onu bahçeye koymaya karar verdik.
O yüzden orada daha sağlıklı ve daha iyi oluyorlar.
Koyduk. Evet.
Bunlardan
Hoppa. Hoppa yiyor. Bye.
Ay toprak burada ama. Burada gittikçe biraz zor olur.
Ne?
İyice zorlaşacak.
Çünkü burası daha zor bir yer ama en kolay şey bu.
Evet.
Bunları herkesten izin alıp yapabilirsiniz. Ama aile bireylerinizden yardım alarak.
Oh.
Nedir? Acı köpeğiyle yapalım. Şuraları da yap. Tamam mı?
Tamam.
Evet. Çocuklar hadi bakalım şimdi sıra sıra bunun içine dolduralım, olur mu?
Olur.
Hadi bakalım.
Nasıl?
Kürekle küreğimizi alalım, bu küreğimizi. Önce Ayşe sen başla. Önce biraz biraz üzerlerini doldur. Evet. Dök dök dök, direkt dök kızım, dolsun oralar.
Ayşe taş düştü.
Hadi tamam. Umay sıra sende kızım. Heh, al oradan doldur.
Şuradakileri alayım. Böyle bak.
Buraya doldurabilirsin olduğu yere.
Daha fazla öyle değil.
Şuraları dolduralım.
Evet. Çok güzel.
Çünkü daha fazla.
Dur biraz daha ekleyeyim.
Tamam, madem var.
Evet hadi bakalım biraz daha hızlı olalım.
Tamam.
Aferin size. Doldurun kızım. Aferin. Evet hadi bakalım. Evet Umay ve Ayşe, bu iş güzel mi?
Evet.
Evet. Hem de çok kolay.
Sevdiniz mi yani bu? Hem çok kolay.
Evet. Evet.
Evet, başka neler söylemek istersiniz? Hem bir yandan iş yapalım hem bir yandan da konuşalım, olur mu?
Olur.
Hem bu işler ailelerinizden bireyler isteyerek yani bu işleri yapabilirsiniz. Ve anneniz ya da babanız yanınızda olması gerekir.
Evet.
Evet.
Bir de ya gereksiz sessiz böyle bahçeniz varsa gidersiniz.
Evet Umay.
Ya orada tavuklar vardır.
Evet.
Ya bir şeyler vardır. Tavuklar olabilir.
Hı hı.
Keçiler de olabilir yani.
Tavukların olduğu yerde yumurta mı toplanır acaba? Ben öyle hatırlıyorum ama.
Evet, toplanır.
Tavukların yemleri verilir.
Ama belki de yanlışlıkla tavukların yumurtasına vurabiliriz yani.
Evet.
İzinsiz yapmamalıyız.
Kırmamamız lazım. Evet.
Evet.
Kırarsa belki de o
Tavuklar sonra üzülür.
Kırar.
içinde civcivleri vardır, yavruları vardır.
Evet.
Evet, doğrudur.
Yoksa yumurta olduğu sayılır. Civciv yoksa yumurtanın içinde yok olduğu sayılır. Şimdi işi koyalım.
Niye?
Evet. Bir yandan da Gökçe bağırıyor ama. Farkındasınız değil mi?
Evet.
Evet.
Hadi bakalım.
Çünkü yemek yiyorum.
Evet, hadi bakalım. Biraz daha hızlı doldurabilir miyiz acaba? Evet.
Birazcık daha.
Bir şey
Tamam. Evet. Çok güzel.
yapmıyor.
Hadi bakalım. Burada da patateslerimiz var değil mi?
Evet.
Evet.
Bunları kim dikti acaba?
Bence de Umay.
Evet, Umay da dikti.
Evet. Evet.
Ben de diktim. Umay'la beraber çalıştık. Şu anda patateslerimiz bu kadar büyüdüler. Maşallah çok güzel oldular. Bunlar biraz daha büyüyecek. Sonra biz bunları hasat yapacağız. Değil mi?
Evet. Büyürse bizi patates olduğu sayılır. Annem de patates zorla alıp gelip kalmayız marketten.
Hı hı.
Yani sayılır, böyle olur.
Evet, aferin sana.
Ve birazdan da yemeğimizi yiyip yemek yiyeceklerimizi koyacağız.
Evet.
Evet.
Sonra da onlar büyüyecek, sonra biz onları
Yemeğimizi
Tavuklara vereceğiz.
güzelce yiyeceğiz.
Evet.
evet. Ya annenizden babanızdan izinsiz çikolata yerseniz dişiniz karnınızı ağrıyabilir.
Evet.
O yüzden sağlıklı şeyler yemeliyiz.
O yüzden fazla yemeyin. Evet.
Evet, aferin. Hadi bakalım şimdi. Biraz daha çalışmamız lazım.
Şuradaki topraklar iyice içine girmiş. Şurada elimize alalım. Arpamızı oraya döküyoruz.
Evet, şimdi bunu yaptığınız sonra ne yapacaksınız Umay?
Arpamızı dökeceğiz.
Arpa dökeceksiniz.
Evet.
O zaman kutumuzu alalım. Hadi bakalım. Kutumuzu aldık. İkiniz beraber tutuyoruz. Sonra azar azar böyle dağıtıyoruz, tamam mı? Ellerinizle. Hadi bakalım. Bismillah. Hadi bakayım. Evet, çok güzel. Aferin size.
Çok güzeldi.
Biraz daha.
Evet. Biraz daha dolduralım.
Bir şey yapmış.
Tamam. Bu tarafa doğru tekrardan yapın. Tekrardan yapıyoruz. Ara ara atıyoruz. Evet. Evet, biraz daha atalım hadi. Evet Ayşe, bu tarafa doğru. Umay biraz daha bu tarafa doğru gel kızım. Çok sık dökme. Evet. Çok güzel. Az daha. Tamam kızım, geliyorum. Dur tamam.
Fazla fazla koyalım.
Gökçe de bir yandan bağırıyor oradan.
Aa, tabii ki de Umay'ın kardeşim.
Evet.
Benim de kardeşim var, o da
Tamamdır, tamamdır. Şimdi ne yapıyoruz? Tamam, yeterli.
üstüne toprağımızı koyuyor.
Evet, toprak, biraz da toprak serpelim üzerine. Evet, hadi azar azar üzerlerine dökelim. Evet, hadi bakalım.
Umay ses.
Tamam dedi.
Evet.
Gökçe tut.
Evet, Umay kardeşine de yardımlaşıyor.
Umay şuraya getir.
Tut.
Aa, evet, çok güzel.
Aferin.
Çok güzel. Aferin.
Suyu verelim.
Şimdi bunları da
Çekti.
şöyle başlayalım. Evet.
Ayşe.
Tamam gitti.
Tamam.
Şöyle yapalım ki fazlası yok.
Ama fazlası geldi.
Evet, can suyunu da verdiniz. Arpa dikimimiz bu kadar değil mi?
Evet.
Evet, kardeşimin yanlışlıkla suyu değdi.
Evet. Peki, <laughs> evet. Peki şu anda ne diyeceksiniz?
Beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet.
Bay bay. Bay bay.
Bizi izlediğiniz için
Bizi izlediğiniz için teşekkürler.
Ler.
aferin size. Hadi bay bay yapalım bakalım.
Bye.